Yıllardır devam eden e, doğa kırımları mevcut. E, maalesef bununla beraber birçok doğa tahribatı e, ortaya çıktı ve aynı zamanda Şırnak'taki yeraltı kaynaklarının çıkarılmasıyla beraber işte gerek kömür olsun yıllardan beri çıkarılıyor. Son birkaç yıldır da petrol e, kuyuları var Şırnak'ın Gabar Dağı'nda ve aynı zamanda Silopi'nin e, Silopi'de kurulan termik santralle beraber e, çevre e, çok fazla bir e, kirliliğe ve hava kirliliğine sebep oluyor. E, bununla beraber e, Şırnak'ın bir savaş bölgesi olması itibariyle de sürekli e, güvenlik itibariyle, güvenlik gerekçesi gösterilerek sürekli orman kıyımları, doğa talanları devam ediyor. Şırnak bundan e, on yirmi yıl öncesine kadar bir yayla olarak geçerken yazları gayet serin bir şekilde havası temizken, serinken e, şu an geldiğimiz noktada maalesef çok sıcak, çok kurak ve çok kirli bir havayla karşı karşıya, karşı karşıyayız. E, bunun insan sağlığı için e, uzun vadedeki e, sonuçları gerçekten kötü olacağını e, hepimiz biliyoruz. Bunun için bir e, sağlıkçı olmanın da e, gereği olmadığının da farkındayız. E, aynı zamanda kömür ocaklarındaki çalışmalar. E, bu çalışmalar e, sadece rant odaklı yapılıp insan sağlığına uygun e, çalışmalar yapılmadığından, kar amacıyla yapıldığı için e, olabilecek en ucuz yöntemler kullanılıyor ve gerek e, kömür ocaklarından çıkan gazlar ve e, partiküller ve gerekse de e, buradan çıkan suların e, filtre edilmeden içme sularına ve dere sularına karışmasıyla beraber insan sağlığına ne kadar zarar vereceğini ve e, doğa tahribatına sebep olacağını, bununla beraber bu dere kenarlarındaki işte hayvanların, yine aynı şekilde hayvancılık ve tarım yapan köylü ve köy halkının ne kadar zarar göreceğini e, görüyor e, ve uzun vadedeki etkilerinin daha e, daha e, öteye taşıyacağını biliyoruz. Sağlığına uygun şekilde işletilmiyor, yerleşim yerlerine, köylere çok yakın e, ve e, şey Silopi'de çok net biliniyor ki son dönemler termik santral kurulduğundan beri kanser vakaları çok çok artmış durumda. E, aynı şekilde Şırnak, Şırnak havası da e, zaten en son Temiz Hava Hakkı platformunun verilerine göre e, kirlilik konusunda, hava kirliliği konusunda e, yüzde e, Şırnak nüfusunun yüzde doksan ikisinin kirli hava soluduğu ispatlanmıştır. Bu yeraltı kaynakları işletilirken insan sağlığına uygun yapılması, e, insanlığın geleceği için yapılacak en büyük yatırım budur. Çünkü e, şu anda yapılan işte e, rant sistemiyle beraber işte e, karcılar, kar ortakları zengin olacak diye insan sağlığı e, hiçe sayılıp e, bu şekilde e, insan sağlığına uygun olmayan şekilde e, bu iş, işletmelerin işletilmesi e, doğru değil. İnsan sağlığı için kesinlikle zararlıdır. E, öncelikle e, hükümetlerin, devletlerin e, buna uygun politikalar geliştirmesini öneriyoruz. Çünkü biz bir insanız, biz insanlığı, sağlığı için çalış, çalışmalıyız ve aynı zamanda doğamızı korumalıyız. Çünkü doğayla insan iç içe, doğa bozulunca insan sağlığı bozulur. İnsan so- sağlığı bozulunca da e, bu sefer önüne geçilmez e, bir e, problemler yaşıyoruz. Başta sağlık sistemi olmak üzere. E, ve bununla beraber yaratacak e, maddi manevi yükü düşünerekten e, yapılacak bütün çalışmalarda öncelikle insan sağlığına uygun ve yararlı e, çalışmaların yapılmasını e, söyleyebiliriz.